Uyan Pargalı. Aç gözlerini. Sakın kendini ölüme bırakma. Dayan. Diren.
Hünkâr.
Buradayım.
Buraya kadarmış.
Sakın böyle söyleme. Daha nice hedefler var gideceğimiz. Nice menziller var önümüzde. Sana bunu yapan her kimse ellerimle vereceğim cezasını. Sen de göreceksin.
Evet. Ben size söylemiştim.
İbrahim Paşa, şerefli Osmanlı ordusunun seraskerlik rütbesini de size tevdi ettim.
Bu yetkiyle beni ölüme daha da yaklaştırdınız hünkârım. Kuyumu kazmak için can atanlara yeni bir bahane olacaktır bu yetki. Ben yaşadığım müddetçe İbrahim Paşa bana sormaksızın her tedbiri almak, cezayı vermek hususunda yegane yetkilidir.
Sen bana seraskerlik makamının seni ölüme daha da yaklaştırdığını söyledin. Ben de seni bu korkunun esaretinden kurtarmak istedim. Herkes gibi sen de duy ve bil Pargalı. Senin canın benim teminatım altındadır. Bu kararla seni kendimden dahi koruyorum.
Ben sizin için yaşadım bugüne değin.
Nice ölümlerden döndü. Lakin.
Hekimbaşı!
İbrahim, Pargalı İbrahim, Şahinci başım, Hasoda başım, Vezir-i Azamım, Beylerbeyim, Seraskerim, seni kendi elimle teslim etmeyeceğim ölüme. Kadere yenilmeyeceğiz İbrahim. Benim av arkadaşım, yol arkadaşım, yoldaşım, mutluluğumun, kederimin, sevincimin, zaferimin, yenilgimin yoldaşı, gönlümün sırdaşı, kardeşim. Canımdan çok sevdiğim Hatice'min aşkı, gözyaşı, baş tacı, mürvetimde, saadetimde, oğlum Mustafa'nın ilk gülüşünde yanımda olan yegane dostum. Ben gönlümü senden yana gönderdim. Onun bir daha benden yana gelmesi mümkün değildir. Ey yay kaşlı, okun ne zaman göğsümden yana doğrulsa, o okun ucundaki demirden yana göğsüm gelmezsem erkek değilim. Ey dost, gönlümü aldın. Şimdi maksadın canım ise, ben canımı ve başımı çoktan senin yoluna koydum. Yüce Rabbime dua ediyorum ki beni senin acınla mateminle sınamasın.
Hünkârım.
Matrakçı, paşamızın hali hal değil. Yasaf Efendi çok fazla dayanmaz diyor.
Bu derde deva mıdır bilmem. Lakin aklımda bir şey var hünkârım.
Söyle Matrakçı, nedir bu illetin devası?